Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bildiğiniz şekilde yeni bir sandığımız gelmişti. iki üç gün öncesinde veya dört gün öncesinde, bilmiyorum tam kaç, kaç gün oldu ama kaç gün oldu Umut bu geleli?
Üç gün oldu abi.
üç dört gün oldu aynen. üç dört gün oldu arkadaşlar. Yeni bir kutumuz gelmişti biliyorsunuz. Daha yeni U C'ye yatırabilme şansım oldu.
Ölmemiş.
sekiz bin yüz U C'ye yatırdım arkadaşlar. Sizlerden satın alma hediyesinden de şurada bir U C'ye kalmıştı arkadaşlar. iki saat kaldı bu arada. Sizler de almadıysanız hızlı bir şekilde şu an alabilirsiniz arkadaşlar.
Ozan abi.
Efendim.
Eğer mesela erken çıkarsa arabaya basalım. Az para kalmış çünkü.
Öyle yapacağım. Öyle yapacağım. Öyle yapacağım.
O yapalım.
Ya da basmayacağım. Bir dahaki arabaya bırakacağım o parayı.
Tamam.
Bilmiyorum. Bakacağım duruma göre. Arkadaşlar bu arada videoyu like atmadıysanız videoyu like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın.
O güzel çünkü.
Yanımda Umut var. Umut hoş geldin. Umut'u biliyorsunuz tabii ki. Umut daha önceden bizim ekipte de vardı zaten.
Hoş buldum.
Ee, Umut'la beraber yine kutu açılımlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar.
En
Şu anda da Kick, Kick platformunda yayındayız. Her akşam saat sekiz civarında yayın açıyorum. Bugün biraz geç açtım çünkü Galatasaray'ın maçı vardı arkadaşlar biliyorsunuz. Liverpool'la maçımız vardı. Liverpool'u aldık arkadaşlar. bir sıfır yendik. Bu maçı izleyenler burada şu an hızlı bir şekilde videoyu beğenip yorumlar kısmına Galatasaray e, diye yorumlarını belirtti arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle envanterimize giriyoruz arkadaşlar. Envantere girdikten sonra şuradaki U C'mizi şöyle hızlı bir şekilde açıyoruz ve iki bin dört yüz U C verdi.
Bence üç bin çıkacak. üç bin.
iki bin dört yüz geldi.
Hayır.
Tamam neyse abi, lafı uzatmadan hızlı bir şekilde şöyle sandığımıza geldik arkadaşlar.
İyiydi, iyiydi. Hiç yoktan iyiydi.
Burada sandığın mantığı arkadaşlar. Bu arada e, güzel e, çok güzel bir set yani bence. Sizce nasıl set? Sence nasıl set Umut?
Biraz Royal Pass setine benziyor.
O gayet güzel bence. Onun haricinde arkadaşlar şöyle bir M yedi yüz altmış ikimiz var.
Evet.
Birinci seviyesi bu şekilde arkadaşlar. Azami seviyesi de bu şekilde.
Geri dönende ne var?
Geri dönene bakacağım şimdi. Şöyle bir e, ölüm duyurusu var arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Bu ne? Bu da kutusu arkadaşlar. Şöyle bir vuruş efekti var arkadaşlar. Vuruş efekti gayet güzel bu arada.
Of, çok güzel.
Silahında e, görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle bir ayıcık falan çıkıyor. Gayet güzel bence arkadaşlar. Tamam, bunu da geçelim arkadaşlar. Şöyle bir çantacığımız var arkadaşlar. Çanta da çok güzel. Şöyle süpürge var arkadaşlar. Şöyle de bir parçacığımız var arkadaşlar. Bu parçacıkta kaç parçacıkla alınıyormuş set bu arada? altı parçacık, altı, yedi, sekiz, dokuz parçacıkla alınıyor. Geri dönene geldiğimiz zaman geri dönende de şu set var arkadaşlar. Bu set de gayet güzel bu arada. A M R'miz var. A M R çok güzel bu arada. Belki e, çok para biriktirirsek arkadaşlar A M R'yi de alabiliriz bu arada.
Of.
Seti çok e, idare eder arkadaşlar. Çok ses veriyor. Hiç gerek yok sese.
Çanta da güzel abi. Çanta da çok güzel.
Evet ha, çanta da çok güzel bu arada.
O çanta da çok güzel.
Çantası da çok güzel bu arada. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde şöyle günün ikinden başlıyorum o zaman. Şöyle hop bastım, bir parçacık. Evet beş U C'ye girdim, çıktım ve bastım arkadaşlar. Hadi bakayım. Baş. Umut baş geldi. Arkadaşlar hop bastım. Abi çok kötü. Cidden çok kötü bu arada ha.
Geçti vursana bir tane. Bir tane geçti vursana.
Bir tane geçti vuruyorum.
Geçti de
Oy çok kötü giriyor arkadaşlar. Devam edelim.
yani şansa gelmeden
Hop. Abi çok kötü lan Umut. Verir mi?
ya belki bir tane daha verir.
Aha.
Bence verir. Hadi.
Yine bir şey verdi.
Hadi.
Dur bakayım bu ne?
Başlık verdi ya.
Bak ben de
Başlık. Bastım bir tane daha. Bombayı verdi. Molotof verdi.
verse var ya.
Oha! Ayıcık verdi zaten. Verecekti bunu zaten. Bomba ve molotofu da aldık.
Verecek de
Lazeri verdi kanka. Bu arada çok kötü giriyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Biliyorum e, kötü olmadı.
çok kötü abi, çok kötü.
Şu an cidden çok kötü gidiyoruz ve altı bin yüz yetmiş bir U C'miz kaldı. Evet Umut, seni dinliyorum.
İki tane pa- abi ne yap biliyor musun? Şimdi tutan bir çık abi, tutan bir çık.
Evet.
O B P ile basılan yere bir kere bas abi. Kötü şey şansını. Bas abi.
Bak.
Bastım abi.
Evet.
Tamam, gir tekrar sandığa şimdi.
Evet.
Beş tane onlu iptal çek yap.
bir, iki, üç, dört, beş.
İptal çek yap.
Evet.
Animasyonu geç aç abi.
Evet.
Tamam. Patlat bakayım. Tamam. Kaçma ama ya çok kötü abi sen.
Totem motem yapmayacağız abi. beş bin altı yüz otuz bir U C'miz kaldı. Bize böyle iki üç tane final atması lazım abi.
Direkt at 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 abi ya.
Çok kötü gidiyoruz bu arada arkadaşlar.
Aynen abi abi. Abi çok kötü abi ya. Çok kötü.
En azından M yedi yüz altmış iki alırız yani seti alamazsak da.
Evet, İyi ya.
Çok kötü.
Ben...
Çok kötü. Ver artık ya. Oha ya. Delireceğim ya. Bastım.
Bak ne geldi?
altı x'i verdi kanka. altı x'i verdi. Delirirsin ya. Ya ya. Ver. Aha çantayı verdi kanka.
Silah ver, seti ver, ver bir şey.
Çantayı verdi, çantayı verdi.
Tamam, ayıcık da verdi güzel. Ayıcık da verdi.
Tamam, çok güzel. Şu an bu arada bir
Bak,
bastım.
biz araba işini de unuttuk galiba, araba işini.
Aha ayıcık verdi kanka. Ayıcık verdi.
Aa,
Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel bu arada.
güzel güzel güzel.
Ve ver bir ayıcık daha.
Ya zaten atayım yedi yaptık ya.
Bombayı verdi ya. Bombayı tövbe yarabbim.
Ya bomba
Verdim be. Hadi lan. Allah belanı versin senin gibi sandığın ya. Senin
sandık çok kötü.
sandık cidden çok kötü arkadaşlar. Cidden çok kötü.
Sandığa hiç yanaşmayın, hiç yanaşmayın.
Oo. Evet, bir tane animasyonu geç.
Bence abi direkt M yedi'm var zaten. Seti alıp kaçalım. Bence.
Şu an. Hop.
Seti al çık abi direkt.
Allah belanı versin ya. Bitti abi.
Ama hiç vermedi. Abi ne olur ver, son ne olur.
Çok kötü.
Abi çok kötü. Abi soldan veriyor mu soldan iki yüz elliden?
Soldan
iki yüz elli aç, aç vermiyor değil mi? Ya dönüştür abi parçacıkları.
gidelim ama.
Bekle bakalım. Abi M yedi'm var zaten.
beş parçacık var.
Az daha atabiliyorsan ocağı at, seti al. M yedi'yi boş ver. Zaten yükseltmeyeceğiz. M yedi oynamıyorum. Seti al. En güzel beş bana geliyor.
Yine de
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Bildiğiniz şekilde ucumuz bitmişti ve kutuda çok şanssız kalmıştık. Ee, şu an iki gün sonrasındayız arkadaşlar o günün. Maalesef ki U C getirme işleminde biraz sıkıntılar yaşadım. Yine Epin Fix biraz e, bir şeyler oldu arkadaşlar. Bir arada bu Midas ile ilgili bir sıkıntı büyük ihtimalle arkadaşlar. Hiç laf uzatmadan arkadaşlar beş parçamız olmuştu biliyorsunuz. Burada da yirmi beş parçacığımız var. yedi yüz elli bir de U C'miz var. Buradan hızlı bir şekilde şöyle onlumuzu vuralım arkadaşlar. Geri kalanını da şuradan şanstan tamamlarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bastım abi. Ne verdi? Bu ne abi? Abi çok kötü ya bu arada. Cidden yani. Kutu çok kötü. Tırt arkadaşlar. Jip verdi. Bu yetecek mi acaba? İnşallah yeter. Yetiyor yetiyor yetiyor. Buradan da zaten aldık arkadaşlar. Gayet güzel. on numara beş yıldız arkadaşlar. Şöyle gelelim hemen hızlı bir şekilde. Setimiz burada arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde sete şöyle geldik. Bunu mu alsak arkadaşlar acaba? Gerek yok ya. Gerek yok ya. Yeni gelen seti alalım arkadaşlar. Şöyle hayırlı olsun diyerekten yeni setimizi de hanemize yazdırdık arkadaşlar. Şöyle şunu baştan diyelim. Gayet güzel. on numara beş yıldız. Bunun çantası nerede? Yok bu değildi. Şuydu. Heh. Aynen. Bunun çantası da buydu arkadaşlar. Ayrıyetten burada bizim silah yükseltme şeyimiz vardı arkadaşlar. on tane de şundan var. Bunlara ne yapsak diye düşünüyorum şu an. Bunlara ne yapabiliriz? A V M'yi mi yükseltelim arkadaşlar ölüm duyurusuna kadar? Acaba A K M'yi basalım diye düşünüyordum arkadaşlar. A K M'yi düşünüyordum da. Ne yapsam şu an yani kararsızım. U M P'miz var son görünüş. Bu gerekli mi gereksiz bence. Şu var. Bunu yükseltebiliriz. Ve maskarayı olabilir. Parçacık istiyor. Çok bence ya. Bence çok arkadaşlar. Yani bilmiyorum şu an A V M'yi bassam, dört buna bassam, üç de buradan olsa o zaman alalım mı arkadaşlar bunu? O zaman bunu yükseltiyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunu da yükselttik abi. Kalsın arkadaşlar. Kalsın. Hiç hiç ellemeyelim arkadaşlar. Şurada var. Ee, bunu bir bakalım. Burada ne alabiliriz? Bunu alalım ya. Bunu alalım arkadaşlar. Gayet güzel. Buradan da bunun emojisini de almış olalım. Bunu buradan şuna gelelim.
Burası şöyle. Evet, bir lobiye bir girelim arkadaşlar. Bir lobiye bir girelim bakalım. Ee, lobide nasıl duruyor? Nasıl giriş yapıyoruz lobiye?
Olmuyor.
Oy.
Kesin Sofi.
Çok iyi, çok iyi.
Hadi ya Oğuzhan abi de olabilir.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
Aleykümselam Oğuzhan abiymiş. İyi abi sen.
İyiyim, ne yapayım? Seti aldım, videosunu çektim işte. Bir daha beni bir lobiye alsanıza, bir bakayım şu girişine ya. Bakayım. Oy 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 oy.
Dümdüz geliyor.
Buna hangi silah gider? Buna şu silah gider bence.
Bir tane M bir tane şey var abi, M yedi var.
Yok be.
Dur bir saniye.
Evet arkadaşlar, videomuz da bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu like, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Direkt bu şekilde kutu açılımını izleyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu like, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.